Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung tablette ekran görüntüsü nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Yakalamak istediğiniz ekranı açın, güç ve sesi azaltma düğmene aynı anda basıyorsunuz. Altta alanı genişlete dokunun. Ekran görüntüsü almak istediğiniz içeriği seçmek için kırpma yönergelerini izlemeniz gerekiyor. Yani burada aslında ekrandaki aşamaları takip ederek Samsung tablette ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ya da direkt olarak e, kendinden yüklü gelen bir uygulama da var. Ekran görüntüsü alma şeklinde. Bunun üstüne tıklayıp sadece bir tuşa basarak da ekran görüntüsünü alabilir ya da yukarıdan aşağı doğru tabletinizi kaydırın. Burada ekran görüntüsü alma seçeneği bulunmakta. Bunun üstüne tıklayarak da yine alabilirsiniz. Tabi bu yeni modellerde bulunuyor. Ekran görüntüsü galerinize otomatik olarak kaydedilecektir. Bunun da bilgisini paylaşmış olalım sizlerle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.